Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba, saatlerimiz yirmi kırk ikiyi gösteriyor. Bugün A B D verisi geldi arkadaşlar. A B D tüketici enflasyonu geldi. Beklentilerin oldukça üzerindeydi. İşte piyasalarda bir çalkantı olur. E, altın düşer, gümüş düşer, A B D borsaları, kripto paralar düşer dedik ama pek böyle olmadı. E, borsa tarafında düşüşleri, A B D borsa tarafında düşüşleri gördük. Kripto paralarda geri çekilmeler vardı. Altında çok az bir geri çekilme, ardından toparlanmayı gördükten sonra piyasalar geçtiğimiz bu yarım saat içerisinde toparlanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz. Neden böyle oldu? Niye piyasalar böyle tepki veriyor? Aslında A B D enflasyonu yüksek geldi ve şu anda bir faiz indirimi Amerika Birleşik Devletleri tarafında bir faiz indirimi fiyatlanıyor piyasalarda. Belki ilerleyen zamanlarda o bile olmayacak. Çünkü Trump'ın politikalarıyla, bunun etkileriyle enflasyonun yükselmesi, farklı gelişmeler belki faiz indirimlerini tamamen ortadan kaldıracak. Bu beklenti de yok olacak. Bunların hepsini bu videoda inceleyeceğiz. Bir sonuca varmaya çalışacağız arkadaşlar. Ukrayna, Rusya tarafından da haberler var. E, videoma geçmeden önce kanalıma destek olmak adına beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Abone olmadan izleyen oldukça fazla arkadaşım var arkadaşlar. Yani e, bu istatistikleri sizinle paylaşırım. Lütfen onlar da kanalıma destek olmak adına abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden onlara özellikle e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda abone olanları da görür gibiyim. Evet, enflasyon verilerinden başlayalım. Çekirdek tarafta bir önceki aydan da yüksek geldi arkadaşlar. Aylık çekirdek enflasyon. Yıllıkta da oldukça fazla bir artış gördük. Manşet tarafta da bundan farklı değildi ve videomun başında da söylediğim gibi geri çekilmeler birbiri ardına geldi. Özellikle A B D borsaları açıldıktan sonra. Fakat e, geçtiğimiz yarım saat, bir saat içerisinde bir toparlanma görmeye başladık arkadaşlar. Bakın A B D borsalarından başlayalım. Hızlı bir şekilde altın tarafına doğru gelelim. S and P'ye baktığımızda altı bin kırk dokuz seviyesinde, bakın açılışla birlikte bir sert geri çekilmeyi gördük. Ardından ufak ufak toparlanmaya başladı. Neredeyse kayıplarını geri alacak. Nasdaq tarafında yüzde sıfır virgül sıfır üç bir düşüş var. Neredeyse e, açılış seviyesine geldi. Burada da bakın sert bir kırmızı mum, ardından da ufak ufak yükselişler. Bu toparlanmalar neden oluyor? Hemen altın tarafına da bakalım. yüzde sıfır nokta on yedi bir yükseliş var. Altın tarafında da veri açıklandığında kısmi bir geri çekilme görmüştük. Fakat sonrasında gördüğünüz gibi altında toparladı arkadaşlar. Ons tarafından bahsediyorum. Aynı şey gümüş için de geçerli. Hatta gümüşteki yükseliş biraz daha ivmeli oldu altına göre. Neredeyse takip ettiğimiz seviye var. otuz iki dolar elli sent seviyesi oralara yaklaştı.
Bitcoin'e de bakalım. Tüm enstrümanları aşağı yukarı incelemiş olacağız arkadaşlar. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bir gap oluştu. Gap'li bir geri çekilme gördük. Bitcoin'de A B D enflasyon verisi açıldıktan, açıklandıktan sonra sonrasında böyle gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketini sürdürmeye devam ediyor Bitcoin. Şimdi gelelim piyasalarda ne oluyor? Altın neyi fiyatlıyor? Yani şimdi şöyle düşünecek olursanız enflasyon yüksek geldiğinde faizler uzun süre yüksek kalacak. Faizlerin yüksek kalması ons altını, ons gümüşü, A B D borsalarını, Bitcoin'i aşağı yönlü baskılaması gerekiyor. Bunları ilkin görmüş olsak da pek çok enstrümanda şu an için yükselişi görüyoruz. Eski seviyelerine geldiler. Bu tamamen tezat bir durum. Bakın daha ilgincini de söyleyeyim ben size. Ee, enflasyon yüksek geldiğinde faizlerin yüksek geleceği, yüksek kalacağı beklentisi aslında dolar endeksini de yukarı yönlü hareket ettirmesi gerekiyordu. Birden yüz sekizin altına gelen de bir dolar endeksi gördük arkadaşlar. Bu da şu andaki mevcut verilerle taban tabana zıt bir durum. Kesinlikle böyle. Şimdi burada arayacağımız çok önemli bir e, sebep var. Acaba altın neyi fiyatlıyor? Yani e, yüksek enflasyon altını geriye çekemiyor. Bakın az sonra söyleyeceğim. E, Rusya-Ukrayna tarafında barış oldukça yaklaştı. Yani e, bugün yarın bilemediniz, bu bir hafta içerisinde e, Rusya-Ukrayna tarafındaki her şey bitebilir arkadaşlar. Bunu altın piyasası da gördüğü halde ons altında geri çekilmeleri görmüyoruz. Peki ons neyi fiyatlıyor? Neden böyle diri duruyor arkadaşlar, düşmüyor? Şimdi gelin haberleri bir inceleyelim. Bu haberlerin içerisinde bunun cevabı var mı? Buna bakalım. Şimdi bugün Powell konuştu arkadaşlar. Akşam her zamanki söylediklerini tekrar etti. Verilere bakacağız. yüzde ikilik enflasyon hedefimize ulaşmak için her şeyi yapacağız. E, faizleri indirmek için acelemiz yok ve tırnak içerisinde bugünkü verileri de söyledi. Dedi ki bugünkü enflasyon verisi hedefe yakın olduğumuzu ancak henüz ulaşamadığımızı gösteriyor dedi. E, yani yine kibarca söylemiş çünkü bugünkü enflasyon verisi hedefe yakın olduğunu göstermiyor. Hedeften bir miktar uzaklaştığını gösteriyor aslında. Ve bugün Trump yine bir çağrı yaptı arkadaşlar Merkez Bankası'na. Dedi ki faiz indirimi istiyorum dedi. Bunu da sosyal medya hesabından paylaştı. Şimdi bugün enflasyon verileri bu kadar yüksek geldiği halde Powell da ben yüzde ikilik hedefe yaklaşana kadar, buna inanana kadar faizlerde bir indirim yapmayacağım dediği halde piyasalar verilere ve Powell'a mı inanmayı seçti yoksa Trump'a mı inanmayı seçti? Yani Trump faizler insin dedi diye faizler inecek mi? Piyasa böyle mi beklentiyor? Beklenti içerisine girdi. Ben böyle düşünmüyorum. Fakat diğer önemli bir haber Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz Ukrayna e, tutturmuştu. Ben NATO'ya gireceğim. NATO'ya girmek istiyorum. İşte e, Rusya diyordu ki böyle bir şey olursa nükleer silah kullanırım gibi gerilmişti biliyorsunuz ortam. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni savunma bakanı dedi ki Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği gerçekçi değil. Yani bu cümleyle aslında bu konu kapatıldı. Diğer taraftan Trump çok net ve son bir açıklama yaptı bugün. Akşam saatlerinde medyaya düştü. Putin'le Ukrayna'daki savaşın sonlanması için görüşmelere başlayacağız dedi. Fakat bu görüşmelerin her ne kadar e, basından görmesek de sonuçlandığını, belli bir taslak üzerinde anlaşıldığını tahmin edebiliyoruz. Buradan e, Zelenski hiçbir şey alamadan çıkacak. Onun da işgal ettiği yerler var. İşte Rusya'nın Kırım tarafında işgal ettiği yerler var. Hatta bugün Zelenski takas yapalım, ben oradan çıkayım, o da Kırım'dan çıksın gibi sözler söyledi ama pek onun istediği gibi olmayacak. E, Putin'le Trump nasıl istiyorsa bu iş öyle çözülmüş olacak. Buna da e, Zelenski hiç sesini çıkartamayacak. Diğer taraftan Trump'ın Avrupa üzerindeki baskısı da artıyor. İşte diyor ki NATO'nun harcamalarında siz gayri safi milli hasılanızın yüzde ikisini veriyorsunuz. Ben daha fazlasını veriyorum. Bu da bana yük oluşturuyor. Siz de daha fazla vereceksiniz. yüzde beş vereceksiniz. Bakın Polonya yüzde beşini veriyor dedi. Bu yönde bir baskısı e, sürüyor Trump'ın da. Bunda da ben başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü diyor ki her şeyin bir bedeli var diyor. Ben diyor askeri olarak güçlü bir ülkeyim. Sizi de koruyorum NATO şemsiyesiyle. Farklı ülkeleri de koruyorum. İsrail'i de e, koruyorum. İşte e, Güney Kore'sini de koruyorum. Herkesi koruyorum. Bunun bir bedeli olması lazım. Siz daha fazla katkı da sağlayacaksınız. Benim e, para birimimi de rezerv para olarak kabul edeceksiniz. Benim tahvillerimi de alacaksınız. Bunun başka yolu yok diyor. Ben de diyor kendimi daha rahat hissedeceğim. Bu kadar borçluluğum var. otuz yedi trilyon dolar borcum var benim diyor. Bunu diyor bir şekilde bitirmem lazım. Tasarruf da edeceğim. Siz de katkı sağlayacaksınız. Bu iş ancak böyle çözülür diyor. Diğer taraftan cumartesi gününe e, kilitlendi bütün dünya. E, cumartesi günü Hamas'la İsrail arasında e, çok sıkıntılı e, bir gün geçirilebilir arkadaşlar. Çünkü esir takasıyla ilgili Hamas esir takasından vazgeçtim dedi. Esir takası kademeli olarak yapılıyordu biliyorsunuz. Trump dedi ki bütün esirleri bırakacaksın dedi. Cumartesi günü dedi. Eğer bırakmazsan dedi ateşkes biter. Netanyahu da yarım kalan işimizi bitiririz minvalinde açıklamalar yaptı. İşte aslında e, bu da sıkıntılı bir durum olduğunu gösteriyordu. Ve diğer taraftan da Trump Gazze'yi alma konusunda hala ısrarcı. Bu da oradaki tansiyonu yükseltiyor. Sadece tansiyon e, İsrail-Hamas arasında bitmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda Trump hala Gazze'yi alacağım, Gazze'yi teslim alacağım, Gazze'yi satın almayacağım diyor. Gazze'yi diyor alacağım diyor. Açıkça söylüyor ve diyor ki işte bir kısmını Ürdün alacak Gazze'lilerin, bir kısmını da diyor Mısır alacak diyor. İşte bu da aslında tansiyonu yükseltiyor. Yani şu önümüzdeki bir hafta on gün jeopolitik riskler açısından oldukça kritik arkadaşlar. Bunu da e, açıkça söyleyeyim. Ayrıca Pasifik'te de işler karışıyor. Orada da e, Bazı haberler düşüyor medyaya. İşte A B D gemileri, savaş gemileri Tayvan açıklarından geçmiş, Tayvan boğazından geçmiş. Bu sırada da Çin savaş uçakları havalanmış. Bu tarz haberleri de görüyoruz. Altın jeopolitik riskleri de fiyatlıyor. Tarifeler tarafını da fiyatlıyor. Tarifelerde de işler kızıştı. Gün geçtikçe, Trump geri adım atmadıkça bu tarafta da gerginlik devam ediyor. Özellikle Avrupa tarafında biz de karşılık vereceğiz demesiyle birlikte işler o tarafta da karıştı arkadaşlar. İşte altın bu yüzden de düşmüyor. Yani A B D'nin enflasyonunu bu yüzden de takmıyor olabilir. Dünyadaki bu gelişmeler, enflasyon, resesyon, stagflasyon kaygıları e, tüm dünyadaki merkez bankalarını altın toplamaya yöneltiyor. Biliyorsunuz durgunlukta, stagflasyonda, savaşta, her türlü ekonomiyi etkileyecek durumda altın en geçerli akçe olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de altın bunu fiyatlıyor. Ez cümle altın yatırımcısı özellikle fiziki altınlarına sahip çıkmalı arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Dünya farklı bir yere gidiyor. Altın bunu fiyatlıyor. Yani bu kadar açıklama yapmamıza rağmen altının neyi fiyatladığıyla ilgili çok da fazla ayrıntı veremiyoruz arkadaşlar. Çünkü bilmiyoruz. Dünyanın başta Amerika Birleşik Devletleri'nin ki bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin stokları onlarca yıl boyunca hep aynı kalmış, hiç ilave edilmemiş. Ama artık Amerika Birleşik Devletleri de hem İngiltere'den hem de Avrupa'dan altınları ülkesine çekmeye devam ediyor. İşte bu altını şişirip yükseltip açıklarını bir miktar kapatma amacıyla da olabilir. Bunun aynısını önümüzdeki günlerde kripto paralarda, özellikle Bitcoin'de de yapabilir. Ama bir şekilde artık insanlar, ülkeler, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere ki Amerika Birleşik Devletleri artık dünyada tek büyük gücün kendisi olmadığını, yavaş yavaş bu gücünü kaybetmeye başladığını anladığından beri tüm tuşlara basıyor arkadaşlar. Bunu görüyoruz ve ilkin askeri harcamalarını azaltma yoluna gidiyor. Ben diyor Orta Doğu'daki de işleri bitireyim. Orası ben kendimi toparlayana kadar öyle kalsın, sonra gene gelirim diyor. İşte Rusya-Ukrayna tarafında aynı şekilde e, en büyük kutuplardan biri Rusya tarafı. Burayla da bir süre sessize alayım diyor. Çin'le böyle yapayım diyor. Harcamalarımı azaltayım, herkes elini taşın altına koysun. Avrupa'sı da koysun diyor. Asya'daki ülkeler de koysun diyor. Ben de bu ekonomik krizden alnımın akıyla kurtulayım. Tüketim toplumundan artık ben de üretim toplumu haline geleyim diyor. Yan gelip yattık bu zamana kadar, artık bunun artık gideri yok diyor arkadaş. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım e, faydalı olmuşumdur. Farklı düşünceleriniz varsa lütfen videonun altına katkı sağlarsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.